Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda hisse senedi seçiminde dikkat etmemiz gereken iki tane önemli unsurdan bahsetmiştim. Şimdi bunu uygulama üzerinde size göstereceğim. Video çok kısa olacak. Kanalıma yeni katılanlar, yeni abone olanlar hoş geldiniz diyeyim öncelikle. Şimdi arkadaşlar, iki tane önemli unsurdan bahsetmiştim. Şimdi bir tane bunları sırayla bazı hisseler üzerinde göstereceğim. Ama bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yani yanlış anlaşılmasın. Mesela ilk hissemiz, mesela şişeden başlayalım. Şişenin işte bir yıllık grafiği. Şimdi aşağı doğru indiğimizde burada hissenin borçluluk durumu, büyüme durumu, karlılık durumu. Bakın mesela borçluluk durumu fena değil şişe hissesi için. Büyüme durumu da fena değil ama karlılığı düşük. Şimdi aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz gibi burada bilançoları var. Bir önceki videoya bir arkadaş bilanço okumak falan diye bir yorum yapmıştı. Ben de dedim ki bir sonraki videoyu takip edin. Bakın burada 2024 yılının ilk iki bilançosu zarar açıklamamış ama 2023 yılına göre kar oranı düşmüş. Burada görüyorsunuz zaten 2023 yılının işte çeyrek karlarını. Sonrasında yukarıya geldiğimizde ana hissenin grafiğine baktığımızda bu hisse son bir yılda %15 düşmüş zirvesinden. Son işte bir aya geldiğimizde %0,5, bir haftada 0,5 düşmüş. Ve şu an eğrileri görünürde, yani grafiği yani negatif konumda, yani bir pozitiflik yok. Başka bir hisseye geçelim. Mesela Türk Hava Yolları, meşhur Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları bu arada borsamızın lokomotifidir arkadaşlar. En çok yani endeksi etki eden hisse Türk Hava Yolları'dır. Türk Hava Yolları yükselmeye başladığında genelde bir yükseliş, yani genel bir yükseliş varsa Türk Hava Yolları başı çekenlerin içindedir yani genelde. Şimdi Türk Hava Yolları'nın borçluluk durumu yüksek. Yani yeni alımlar yapmış muhtemelen. Yeni uçaklar falan almış veya tadilatlar. Büyüme durumu çok iyi. Yani çok iyi büyüyor. Zaten borçlulukla büyüme durumu bazen ters oranda çalışabilir. Yani bu borçluluğu yapmak için borcu yapmış ki büyümek için yapmış. Karlılığı da oldukça iyi durumda ve hissemiz çok ucuz. Nasıl ucuz? Bu PDDD değeri, yani defter değerinin çok daha altında. Yani mesela bu hisse normalde 450 lira olması gerekirken 270 lira.
Buradan bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru geldiğimizde gördüğünüz gibi işte çeyrek karları 2023'te işte son çeyreğinde maksimum ulaşmış. Genelde hava yolu şirketlerinin yıl sonu son bilançoları yüksek gelir. Yani genelde öyle olur. Sonra düşmüş. Şimdi bir sonraki yani ne zaman açıklayacak bilmiyorum. Yani son 3 aylık bilançonun da gelmesi gerekir bugünlerde. Türk Hava Yolları'nın da durumu bu. Ben size bir hissede dikkatinizi çekmek isterim arkadaşlar. Bunu sizin için seçtim ama yatırım tavsiyesi değil. Şimdi arkadaşlar şu hisseye bakıyoruz. Bir yıllık grafiğine baktığımızda bu hisse borsanın kötü olmasına rağmen yükseliş trendinde şu an. Peki niye yükseliş trendinde? Şimdi bunu aşağıda baktıkça göreceğiz işte. Son bir yıldır %82 artmış, 6 aydır 62 artmış. Yani hiç düşmemiş. Haftalıkta 8.7 artmış. Gayet güzel. Şimdi buraya geldiğimizde büyümesi maksimum, borcu çok az, karlılığı çok yüksek ve çok pahalı değil. Yani FVDV, PD değeri 2.03. Yani bu yani kabul edilebilir bir oran. Burası mesela bazı hisseleri inceleyeceğiz. 15-20 olanlar var. Onlar çok pahalı. Ve bu hissenin niye düşmediğini gördünüz mü arkadaşlar burada? Son düşüş evresinde. Çünkü son 2024'ün ikinci bilançosunu çok yüksek açıklamış. Yani benim bir önceki videoda anlattığım mevzular aslında bu mevzular. Bu bilançoyu yüksek açıkladığı için bu hisse son düşüş trendlerinden, yani Haziran'dan bu yana olan düşüş trendlerinden çok fazla nasibini almamış. Yani mesela bu 3 aylıkta %34 yükselmiş. İşte 1 aylıkta 15 yükselmiş. Haftalıkta 8-8.60 yükselmiş. Mesela bir de durumu kötü olan bir hisse inceleyelim. Bu hisseyi bana bir iki arkadaşım sordu. Hocam aldık bunu ya ne yapacağız falan dediler. Yani ben hani net bir şey söyleyemedim. Yani hani o an için. Ama onu ben size burada göstereyim şu an. Ben size onu göstereyim bir dakika buradan bulduğumda. Şurada listede vardı. Bu arada hafta sonunuz nasıl gidiyor? Umarım ben önümüzdeki ay için borsanın ya biraz daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Ekim, Kasım ayında.
Kasım ayında çünkü buldum Hektaş. Şimdi arkadaşlar Hektaş'a bakalım. Şimdi eğriye bakıyoruz. Tamamen satta. Yani bir yıllıkta satta. Tabii burada tekniğe bastığımızda teknik analiz de görüyoruz ama şu an oraya ben basarsam video yana dönecek. Onu nasıl yüklerim bilmiyorum. O yüzden bu şekilde, yani bu videoda onu o tarafa geçmeyeceğiz. Bakıyoruz arkadaşlar şimdi hissenin durumuna. İşte bir yıllıkta eksi 0.54, 154, şey 54, 6 aylıkta eksi 34, böyle gidiyor işte, görüyorsunuz. Buradan videoyu yavaşlatıp bakabilirsiniz. Yani ben teker teker söylemeyeyim hepsini. Şimdi bunun normalde gördüğü zirveler de yazıyordu burada ama hafta sonu olduğu için görülmüyor galiba. Onu kaldırmışlar. Şimdi aşağı, bu niye böyle? Mesela bu hisse niye böyle? Bakın, borçluluk maksimum, büyüme hiç yok, karlılık hiç yok. FK 0, niye FK 0 çıkınca çıkması için bilançoların zarar açıklaması lazım. PD değeri yüksek. Zaten bunun hiçbir şeyine bakılmaz çünkü FK'sı, yani bu eksi bilanço hazırlamış. Burada da eksileri görüyorsunuz zaten. Yani zarar açıklamış. Evet, durum bu. Şimdi bu hisse yukarıda yazıyor zaten Hektaş. İşte bana arkadaşlar soruyor. İşte Hektaş aldık hocam, işte 1 milyonluk düştü 600 bin liraya. Beklesek ne olur? Vallahi bu bilançoya göre daha çok beklersiniz. Ki hani 2024'ün 3. çeyrek bilançosu geldiğinde yani orada artı açıklayabilirse belki bir nebze toparlanma olabilir. Ama şu an görünen durum bu. Yani hisse, ya ben bu yorumları tamamen grafiklere göre yaptım. Yani şahsi düşüncelerim içine katmadım. Ama durumu bu. Bu arada arkadaşlar kanalıma üye olmayı, abone olmayı, beğenmeyi, videoları yorum atmayı unutmayın. Kanalıma yeni katılanlar şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar bu şekilde uygulama üzerinden ayrıntılı bir şekilde yorumlamamı istediğiniz hisse senetleri varsa, yani elinizde vardır, zarardasınızdır veya kârdasınızdır veya almayı düşünüyorsunuzdur. Böyle hisse senetleri varsa yorumlara yazarsanız bir sonraki videoda yorumlarım. Bu ara ben pazar günleri bu hafta borsada ne olur diye bir video çekiyordum 2 haftadır. Onu çekmeyeceğim artık. İkinci bir videoya gerek yok. Geçen haftanın benzeri şekilde devam edeceğini düşünüyorum ben. Zaten 1,5 gün tatil, yani seans 3,5 gün işlem olacak. Hepinize iyi pazarlar dilerim. Bol kazançlı bir hafta dilerim. Allah'a emanet olun.